Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, ebediyete intikalinin 82. yıl dönümünde bütün ülkede törenlerle anıldı. Konya'daki törenlerin başlangıç adresi anıt alanı oldu. Konya protokolü siyasi partiler ve STK'ların çelenklerinin Atatürk anıtına sunulmasının ardından saat 9.05'te zaman durdu. 2 dakikalık saygı duruşu İstiklal Marşı'yla devam etti. Anıt alanındaki törenin ardından Atatürk Evi ziyaret edildi, fotoğraf sergisi gezildi.
Sağdan dolaşarak çıkabilirsin.